Şimdi şöyle, bu uygun birazdan gösteririm uygulamayı da. Önemli olan telefon uygulaması. Kameranın pek şu anda önemi kalmadı da.
Can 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 can. Attın oğlum. Yay bak. Mete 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 Mete. Aradan video.
Yok oynuyoruz he. Arka.
Devam et devam et.
Gel. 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 Mustafa.
Bak kimse yok. Hala kimse yok.
İndirdin bana. İndirdin.
Kanka. Evet, evet Mete. Gel, gel. Evet Mete. Evet Mete. Ya vur ya. Ya oğlum. Hadi ye.
Leo.
Kaçırma. Emre.
Bir dakika, bir dakika.
Gel abi. Aynen tamam ben Muhammed çık.
Ömer abi son dikkat bak. Gel abi. Fatih abi arkaya gel. Fatih abi arkaya gel.
Ya oğlum. Adamın arkasındasın ya.
Teknik sorunlardan dolayı maalesef müsabakanın ilk beş dakikasını kaçırmış, kaçırmış bulunmaktayız. Keçiören F K demin bulduğu golle bir sıfır önde. Basit bir top kaybı, uzaktan bir şut. Kalecinin kontrolünde.
Ortadayım ben. Ben ortadayım.
Mehmet Mete ilk rakibinden kurtardı. İsa Hoca avantajı oynatıyor. Mete şutunu attı. Kaleci ayaklarıyla çeliyor. Dönen top hala Samet Mete'de. Samet. Ömer. Keçiören F K en geriden tekrardan oyun kuracak.
Edespor ligdeki ilk maçını oynuyor. Bu arada onlara da bir hoş geldin diyelim. Ömer. Bilal tekrardan ortaya doğru. Bilal.
Arka. Gel yoksa gel. Zorlama.
Samet. Araya ince bir top. Kalecinin son anda topa bir müdahalesi var. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Keçiören F K. Keçiören F K paslaşarak kullandılar. Samet Mete tekte. Bilal ortası. Samet Mete'nin şutu. Kaleci bir an sektirdi. Top kaleye doğru yönelmiyor. Out. Gene etkili geliyor Keçiören F K. Arslan Can içeride, Samet Mete verdi ona. Ona oynamadı. Defans da iyi kapandı. Samet Mete ortası, kaleci topa müdahale etti. Top hala Keçiören F K'da. Samet Mete şık bir çalım. Samet, Mehmet, Bilal uzaktan şansını deniyor. Kaleci son anda topu gördü. Topa müdahale etti. Seken top hala Keçiören F K'da. Şut şansı arıyorken basit bir top kaybı. Araya ince bir top. Arslancan'ın şutu. Top kalecinin kontrolünde. Samet Mete uzaktan şansını denedi. Kaleci ayaklarıyla topa müdahale etti. Bu dakikalarda Keçiören F K neredeyse tek kaleye oynuyor diyebiliriz. Samet Mete çok şık kurtardı. Samet Mete ortası, top kaleye doğru yöneldi. Kalecinin bir müdahalesi var mı? İsa Ayaz'a bakıyorum. Hayır. Out. Edespor gene çıkarken basit bir top kaybı Emre.
Kimsem de yok.
Şık bir çalımla kurtardı Emre. Ceza sahası içine doğru yönelmek istedi. Defansın bir müdahalesi var. Dik tutmaya dikkat et.
Telefon yatık ya.
Telefonun yatık. Sen aşağı kameraya bak. Telefon ayarlı zaten.
Geldi Fatih.
Samet Mete, Arslancan. Arslancan kurtarabilecek mi? Edespor defansı. Topu orada söktü aldı. Şimdi kontra atak şansı derken Emre araya girdi. Emre baktı kaleye. Sert bir şut. Top ağlarda iki sıfır. Keçiören F K öne geçiyor. Farkı ikiye çıkartıyor. Düzeltiyorum.
Keçiören F K. Sert bir şut. Bilal'den top kaleyi bulmadı. Harika bir orta gelmişti. Etkili geldi. Gene Keçiören F K. Onunla alakalı. Ta- Bilal Talakum rakibinden kurtardı. Bilal Emre'ye verdi. Emre baktı kaleye. Şutu son anda kaleci. Edesspor'un kalecisi bugün elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama Keçiören F K, Keçiören F K İçeride bir oyuncu var. Orta dışarıya doğru Samet Mete kontrol etti. Şut şansı arıyor. Araya oynadı. Mehmet son anda çizgide. Edespor defansı topu uzaklaştırıyor ama o o top tekrardan Keçiören F K'da kaldı. Emre, Samet Mete, Samet şutu üç sıfır. Klasını konuşturdu. İnce bir dokunuş. Bu sefer kalecinin yapacağı bir şey yok. Samet Mete, Samet şutu üç sıfır. Klasını konuşturdu. İnce bir dokunuş. Bu sefer kalecinin yapacağı bir şey yok. Topun başında Samet Mete var.
Arkadaşlar pozisyon sonrası ilk yarı biter, devamı yok ona göre.
İlk yarının son topu dedi İsa Yaz. Samet Mete'nin şutu top çerçeveyi bulmuyor. Out. Ve ilk yarı üç sıfırlık Keçiören F K'nın üstünlüğüyle sonuçlandı. Başladı. Bilal Köse'nin de yeni saçları, yeni imajı hayırlı olsun diyoruz buradan. Uzun bir top Samet Mete. Emre, Emre'den tekrar Samet Mete. Bu arada Bilal yerde kaldı. Dikkatini de bozmuş oldu galiba Samet'in. Samet orada çok gereksiz bir top kaybı. Şimdi Bilal Köse çıkarttı Emre'ye. Emre çok sert vurdu. Direğe çarpan top out. Futbol severlerin futbol aşkı devam ediyor. Ederspor ilk maçında ligin güçlü ekiplerinden Keçiören F K'ya konuk oldu. Onlar için zor bir müsabaka. Şimdi Ederspor hata, çok net bir fırsat.
Ömer sen yaparsan
Edesspor'un hata, düzeltiyorum.
Bravo.
Çok net bir fırsat kaçtı. Kısa başladı Edespor. Topu oradan çıkartmaya çalışıyorlar.
Emre oralara gir kanka, onları yorma.
Mustafa şık bir çalımla Bilal Köse'den kurtarmak istedi. Uzaktan bir şut. Kaleci zorlukla topu çeldi. Topun kontrolünü sağlayamadı. Çelmek durumunda kalmış şansı. Emre, Bilal Köse, Bilal, Bilal Talha Kuma. Kalecinin bir müdahalesi var korner. Şut şansı arıyor, çıkarttı Bilal Köse. Bilal ortaya, diğer Bilal'e, Bilal'den Bilal Talha Kum derken basit bir top kaybı Edespor için kontra atak şansı. Şimdi kaleciyle karşı karşıya bir şut. Out. Çok net bir fırsat kaçtı. Ligdeki ilk gollerine çok yaklaştı Edespor. Ömer. Bilal Köse kurtardı rakibinden Samet Mete. Samet'ten Bilal. Bilal uzaktan şansını denedi. Kaleci ayaklarıyla topu uzaklaştırdı. Uzaklaştırdı top tekrar Bilal Köse'ye. Bilal Köse'den Emre. Emre uzaktan şansını denedi. Defansa çarpan top direkte patladı. Uzun bir top. Ömer kafasıyla indirdi. Emre rakibinden çalımla kurtardı pasını da Bilal. Bilal Köse'ye verdi. Bilal Köse araya Emre'ye çok harika bir pas. Emre sadece bomboş kaleye topu yuvarladı. beş sıfır. Eski kaptandan çok ince bir top. Yeni transfer Emre'den de bomboş kaleye göndermek kalıyor. Dokunmak kalıyor daha doğrusu. beş sıfır. Samet Mete, Emre uzaktan şansını denedi. altı sıfır. Tek toplar Samet Mete duvar oldu Emre'ye. Emre bekletmeden topu ağlarla buluşturuyor. Samet Mete hızlı kullandı Emre. Emre sert bir şut. Kaleciden kritik bir kurtarış daha. Bugün benim gözümde Edespor'un yıldızı kaleci diyebiliriz. Bilal Köse. Bilal Köse verdi Samet'e. Hakem avantajı oynattı. Şimdi kontratak şansı Edespor için. Araya ince bir top. Top ağlarda altı bir. Edespor bulduğu golle moral tazeliyor, umut buluyor diyebiliriz. Ligdeki ilk gollerini attılar. Güçlü rakibi karşısında bunun altını çizmek gerekiyor.
F K köşe vuruşu kullanacak. Topun başında Samet Mete içeriye doğru ortada. Mülayim, Mülayim şimdi şutunu attı son anda kaleci. Ayaklarıyla topu kornere çeliyor. Köşe vuruşu.
Bilal arkama gel. Arka!
Orta arkaya doğru Bilal Köse vurmadı, bekletti. Bilal
Emre! Emre! Emre!
dışarıya doğru çıkarttı. Emre uzaktan şansını denedi gene kaleci. Korner üst üste kurtarışlar Edespor.
Emre!
Emre ortası Samet Mete yedi bir. Samet iyi bir kontrol. Köşeye net bir vuruş yedi bir. Tekrardan atağa çıkmaya çalışıyor. Ömer, Bilal. Bilal ortası, ayak koyan defans.
Oy! Emre!
Bilal Talakum, Emre, Emre'den kaptan Ömer. Ömer'den Samet Mete, Samet Mete çıkarttı Emre. Emre şimdi şutunu attı. sekiz bir. Mustafa tekte oynadı.
Gitti gitti.
Ömer.
Emre at. Bilal.
Bilal. Fatih Mülayim. Bilal Talhakum. Emre. Emre rakibinin üstüne üstüne gitti. Çıkarttı. Bilal Talhakum. Samet Mete tamamlıyor. dokuz bir. Keçiören F K playoff'lara hazır olduğunu kanıtlıyor.
Geldi geldi. Gel gel gel.
Arka iki.